Dediğim gibi yani sadece bir kişi bana dövmeyi kapattırabilirdi, hani sildirmemi isteyebilirdi ve ben bir harekete geçerdim. Ee, o kişi istediği için artık boynumda e, yazmayacak. Daha asla yazmayacak yani. Bu şekilde e, umarım çözmüşsünüzdür, umarım anlamışsınızdır beni. Yani bunda da benim yapabileceğim bir şey yok zaten. Yani e, ne yapayım, ne yapabilirim ki yani ben bunun üstüne? Teşekkür ederim, sağ ol. E, o şekilde ya, öyle şeyler söylemek istemiyorum. E, kimse hakkında konuşmak istemiyorum. Hayır, tabii ki de sevgilim yok. Benlik bir şey değil. Ne alakası var?